Değerli arkadaşlarım, şimdi aramızda çok kıymetli konuklarımız var. Ben izninizle konuklarımızı sizlere takdim etmek istiyorum. Ama önce bu salonun bize tahsisini sağlayan Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat ve Beltaş A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Önder Gedik'e çok özel bir teşekkür etmek istiyorum. Emre Kartaloğlu, TÜRMOB Genel Başkanı. Turgay Özcan, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi. İnan Güney, Beyoğlu Belediye Başkanı. Soner Öziner, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Sekreteri. Nail Sanlı, önceki dönem TÜRMOB Genel Başkanı. Masis Yontan, önceki dönem TÜRMOB Genel Başkanı. Ülkü Sönmez, önceki dönem TÜRMOB Genel Başkanı Yardımcısı. Ercan Ceylan, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Genel Başkanı. Değerli arkadaşlar, dilerseniz e, çok uzun bir listemiz var. Ben e, okuyayım, e, alkışları toplu bir şekilde ve güçlü bir şekilde en sonda alalım. Süleyman Karadağ, Yüksek Ticaret Derneği İstanbul Şube Başkanı. Meslek odalarımızın çok değerli temsilcileri. Cemal İbiş, TÜRMOB Genel Saymanı. Cemal Yükselen, TÜRMOB Yönetim Kurulu Üyesi ve TESMER Merkez Sekreteri. Yeşim Ertuğrul, TÜRMOB Disiplin Kurulu Başkanı. İbrahim Cemtüre, TÜRMOB Disiplin Kurulu Başkan Yardımcısı. Erkan Azizoğlu, TÜRMOB Denetleme Kurulu Üyesi. Faruk Tokgöz, TÜRMOB Denetleme Kurulu Üyesi.
İzninizle şimdi e, oda başkanlarımızı anons etmek istiyorum. Adana Oda, Oda Başkanım Güney Yılmaz. Odalarımızdan diğer kurul üyelerimiz de var. Hepsine ayrıca hoş geldin diyoruz. Ankara Oda Başkanım Turgut Bahadır. Antalya Oda Başkanım Sacittin Hancıoğlu. Bodrum Oda Başkanım Mehmet Akdoğan. Bolu Oda Başkanım İlkay Bahadır. Çorlu Oda Başkanım Ayşe Eroğlu. Çorum Oda Başkanım Ceyhan Baran. Düzce Oda Başkanım Birol Aksu. Edirne Oda Başkanım Cüneyt Keskin. Eskişehir Oda Başkanım Ersin Karakoç. Giresun Oda Başkanım Azmi Bük. Gümüşhane Oda Başkanım Hüseyin Özdemir. İskenderun Oda Başkanım İbrahim Kaynar. İzmir Oda Başkanım Mehmet Kuzu. Kastamonu Oda Başkanım Serdar Kulaksızoğlu. Kayseri Oda Başkanım Ali Yedikaya. Kırklareli Oda Başkanım Burhan Üstünkol. Kocaeli Oda Başkanım Özcan Çakır. Konya Oda Başkanım Abdil Erdal. Malatya Oda Başkanım Serdar Böke. Mersin Oda Başkanım Emin Levent Türkili. Muğla Oda Başkanım Gökhan Odabaşı. Sakarya Oda Başkanım Erdinç Atalay. Samsun Oda Başkanım Dilaver Öğütçü. Tokat Oda Başkanım Mustafa Kaya. Trabzon Oda Başkanım Mustafa Alkan. Van Oda Başkanım Yakup Öğrenci. Yalova Oda Başkanım Ali Sait Aydın. Zonguldak Oda Başkanım Hasan Kahveci. Ordu Odası Başkan Yardımcım Orhan Murat Gül ve önceki dönem diğer oda başkanlarımız. Tesmer Yönetim Kurulu aramızda, onları anons etmek istiyorum. Hayrul Kaya, Ahmet Hikmet Sönmez, İbrahim Şahin. Sürgen Kurul üyelerimiz Neşet Ertoy, Ziya Disanlı, Zeki Dirlik, Halil İbrahim Bakal, Yıldıray Yılmaz.
Etik Kurulu üyemiz Cemile Kuzu. Hizmet ve Kalite İzleme Kurulu Başkanımız Ali Kamil Uzun. Meslek Mevzuatını İzleme Kurulu Başkanımız Sayın Bumin Doğrusöz. Ücret Tespit Kurulu Başkanımız ve üyelerimiz Alper Söğüt, Ali Günaşlı, Yıldız İrgin. Hizmet Akdiyle Çalışanlar Kurulumuz Yılmaz Öztoprak. Dijital Dönüşüm Sürecine Uyum Kurulu Başkan ve Kurul üyelerimiz Sayın Doğan Yılmaz, Kemal Yiğit, Erhan Sula, Eyüp Kalaycı, Türker Susmuş. TÜRHAK, Türkiye Haksız Rekabet Kurulu üyelerimiz Sayın Müfit Yıldırım, Hikmet Beril. TÜRMOB Bağımsız Denetleme Kurul üyelerimiz Ersin Gökgün, Gülgün Öztürk, Muharrem Karataş. Türkiye Çağdaş Demokrat Muhasebeciler Birliği Platform Yürütme Kurulu üyemiz Sayın Mesut Töpçü, Topçu. Önceki dönem TÜRMOB Denetleme Kurulu Başkanı Burhan Düz. Önceki dönem TÜRMOB Denetleme Kurulu Başkanı Nazım Anıl. Diyarbakır Oda Başkanımız Sayın Şiyar Bozan. Değerli konuklar, ismini sayamadığım değerli konuklar varsa hoşgörünüze sığınıyorum ve konuklarımız için çok güçlü bir alkış rica ediyorum. Konuklarımızdan konuşmalarını yapmak üzere e, meslektaşımız, Beyoğlu Belediye Başkanımız, Çağdaş Grup Sevdalımız ve TÜRMOB Delegemiz Sayın İnan Güney'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.